Muhterem arkadaşlar, bu beyaz örtünün üzerinde gezen küçük küçük belki karınca gibi şeyleri görüyorsunuzdur umarım. Bunu görüp ıy diyenler de olacaktır ama bu öyle bir şey değil. Bunlar bizim sirkelerimizin kalite belgesi. Eğer sirke sineği varsa o sirke kesinlikle kaliteli demektir. Burada dikkat edilmesi gereken şey nedir? Sirke sineklerinin sirke kavanozuna girmesini mümkün mertebe engellemektir. Bu mümkün müdür? Evet, mümkündür ama çok azami dikkat ister. Nadiren de olsa bunu başaramayan çıkabilir. Başaramadığımız kavanozlar çıkabilir. O zaman ne yapacağız? O zaman o sirkemizi süzeceğiz. Peki sirke sineği olan, içinde larva bırakan, yeni sirke sineklerinin orada çoğalmasına sebep olan sirkeye bir şey olur mu? O içilir mi? Temizlikte mi kullanalım gibi çok sorular geliyor. Arkadaşlar, bu zararlı bir şey değil. Kesinlikle sirkenin dönüşmesini sağlayan bir canlı ve harika canlılardan birisi. Herhalde sirke küçük, düzeltiyorum, sinek küçük mide bulandırır denilen sirke, bu sirke diyorum, hep dilim sirkeye alışmış. Sinek küçük mide bulandırır denilen sinekler herhalde bu sirke sinekleridir. Buna azami dikkat etmek lazım, ancak varlığından rahatsız olmamak lazım. Sirkemizin kalite belgesi sirke sineğidir. Nokta.